Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Recep diyorum. Evet.
Bence de Recep Tayyip Erdoğan.
Kemal Kılıçdaroğlu ya. Recep zaten ülkeyi mahvetti kardeş. Ülkede bir şey kalmadı ki. Neyle? Ben çiftçiyim. Battık gittik, hiçbir şeyimizi koymadı. Malımızı satmış, gurbette çalışıyoruz.
Kemal. Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal geliyor. Bay Kemal. Reis bitti o. Geçse şeyi. Tamam.
Kılıçdaroğlu tabii.
Yok, teşekkür ederim.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan destekliyoruz. Kesinlikle. Somut hiçbir şey yok ki CHP'ye neye vereceğiz yani. Kesinlikle. Recep Tayyip Erdoğan en
Daha bundan sonra da Recep Tayyip Erdoğan diyerse kulağı cehennemde yanarız ya. Yetmez mi? Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan. Hiçbiri.
Recep Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Bu sefer değişiklik olsun. Adam bir gitmiyor, bir gençlerin de önünü açmıyor. Gitmesi lazım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu diyorum. Evet.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Soralım abi. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan sonuna kadar Cumhur İttifakı.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş abi.
İkisi de değil abi. İkisi de değil.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu be. Ya bıktık bu Tayyip'ten. Yeter, padişah oldu artık.
Bence Mansur Yavaş daha iyi yönetir. Çünkü 20 yıllık iktidarda artık boka sardı her şeyi. O yüzden artık bence bu yönetim değişmeli abi. 20 yıldır aynı yer yani, yeter. Koltuktan insin diyorum ben.
Bence de. Vallahi Tayyip bu ülkeden gitti mi milletimiz artık düşünsün ne yapacağını ben bilmiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Tayyip Erdoğan. Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu. Kemal Kılıçdaroğlu.
Onu mu soruyorsun? Demirtaş.
Kılıçdaroğlu. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kararsız mı? Evet.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
İkisini de tutmuyorum. İkisi de değil. İkisi de bu ülkeyi yönetemez çünkü. Kolay gelsin.
Abi biz Kılıçdaroğlu diyoruz abi. Tamam.
Yok, almayayım, teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Dayı diyor Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Abi ben Mansur Yavaş olursa oy vereceğim.
Kılıçdaroğlu olursa abi.
Kılıçdaroğlu zor abi.
Millet İttifakı.
Yani şu an tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu derim. Yani 20 senedir bu insanlar bu iktidarı destekledi, denedi. Şu an bulunduğumuz piyasa gerçekten sıkıntılı. Hani biraz değişiklik olmasında bence fayda var. Baktık olmuyor, zaten insanların elinde. Tekrardan Recep Tayyip Erdoğan'ı seçebilir insanlar. Yani birazcık değişiklik olmasını isterim yani.
Ya şöyle abi, tabii gönül ister Kemal Kılıçdaroğlu'ndan yana ama daha düzgün bir aday çıkmasından yanayız.
Abi Recep olmasın, kim olursa olsun fark etmez.
Fark etmez, ikisi de aynı.
Kemal daha iyi. Kemal daha iyi abi.
Ben daha iyi yönetirim abi.
Bence Recep Tayyip Erdoğan. Ülkeye yaptıkları belli zaten. Daha da yapacak.
Abi Recep Tayyip Erdoğan olmasın da bana hiç fark etmez gerisi.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu abi?
Yok. Devlet mi?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan abi.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
İkisi de değil. Aynen. İkisine de bay bay. İnşallah. Mansur Yavaş inşallah. İkisine de bay bay.
Tayyip Erdoğan abi. Evet abi.
Kemal Paşa.
Erdoğan abi. Tek tek geçeriz.
Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu yönetemez bu ülkeyi.
Biz Tayyipçiyiz. Sonuna kadar da Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz. Allah ondan razı olsun. Onu çok seviyoruz.
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı diye soruyoruz abi.
Recep Tayyip Erdoğan.
CHP'ye vereceğiz.
Abla Cumhur CHP. Neden CHP?
Yani artık başımızdakinin değişmesi gerekiyor.
Yani tek bir şey söyleyeceğim. Bu.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyor.
Selahattin Demirtaş.
Bana iman et Allah.
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı diye soruyoruz abla.
Vallahi hiç ikisi de değil.
Kim?
Ya yani şimdi kendi artık bu siyasi düşüncelerimizi de ifade edemiyoruz ki. Ona artık ifade özgürlüğümüz yok. O yok. Herkes özgürdür falan filan, onlar oyun ya. Şimdi bunu desen, aa sen PKK'lısın. Bunu desen, aa sen zaten geri kafalısın, AK Partilisin. Zaten her şeyimizi onlara bağladıkları için biz konuşmuyoruz öyle şeyleri. Yani biz kendi siyasi düşüncelerimizi kendimiz yaşıyoruz artık. Çünkü ben şimdi sana desem ki Millet İttifakı, aa işte bak hepsi PKK'yı dağdakileri koruyor diyecek. Ben o yüzden hiçbir siyasi düşüncem yok. Sadece ülkemiz için artık gerçekten hayırlı insanların gelmesini istiyorum. Artık biz de rahat bir yaşam istiyoruz. Çoluk çocuk büyütüyoruz. Artık biz de bir şey alırken ikinciyi almak için düşünmeyelim. Artık 8,5 milyar sözde alıyoruz ya asgari ücreti. 5 bin lira kira ödemeyeceğimiz zamanları görmek istiyoruz. Bu kadar yani benim ne Cumhur İttifakı ya Millet İttifakı hiçbir alakam yok.
Değişim şart mı sizce abla?
Değişim %100 şart. Niye şart? Çünkü gelecek şeyimiz var, kaygımız var. Gelecekle ilgili sorgularımız var. Hep kendimizi sorguluyoruz. Hani ne bir yatırım yapabiliyoruz, ne bir yani bir kenara para koymaya bırak, sürekli kendi borcumuzu ödemekle kendi çarkımızda dönüyoruz yani. Hiçbir şekilde ben şu an ne ev alabiliyorum, ne kiraya çıkabiliyorum. Çünkü kirada ödemediğim sırada bu sefer de adam kalkıyor.
5 bin lira kira istiyor benden. Ödeyemediğim zaman da sen niye ödeyemiyorsun? Sen 8,5 milyara hem 5 bin lira kira öde hem de kalan 3,5 milyarla geçimini sağla. Değişim şart tabii ki. Neyse <laughs> bu kadar benden.
Teşekkür ederim abla.
Rica
Cumhur İttifakı mı Millet İttifakı mı diye soruyoruz abi.
Vallahi Millet İttifakı daha iyi olur. Niye derseniz bir tane araştırma yapmışlar. Bir tane hayvanı pazara çıkarmışlar. Bir kişi getirmişler, demişler bu hayvan kaç kilo? Bir kişi diyelim ki demiş 500 kilo. Ondan sonra oradaki bütün insanlara sormuşlar 500 kişiye. Kimi 100 kilo demiş, kimi 500 kilo, 1000 ton demiş. Ortalama toplam yapmışlar. O milletin topladıklarını bölmüşler. Ortak akıl daha doğru karar vermiş. Onun için bence ortak akıl her zaman daha iyidir.
Cumhur İttifakı mı?
Yok, Millet İttifakı. Tabii millet toplam akıl daha iyi olur.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu diye soruyoruz abi.
Hayırlısı olsun diyeceğim ben. Hangisi gelirse gelsin.
Gönlün hangisinden yana?
Ama şu var. Ben bundan 2 ay evvel 200 liraya yakın aldım şoktan beşlik yağı. Şokun sattığı yağı. Dün aldım. Bak 200 liraya yakın bir paraydı. Dün aldım 144 lira. Şimdi de karı var. O zaman da karı var. Bir de diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, bak sevdiğim adam ama diyor ki 3 ay dondurun diyor. 3 aydan sonra ne olacağım ben? Seçim bitince önüne mi durulur bu milletin? Bu kelimesi çok yanlış. Anlatabildim mi? Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Anladım.
Başkanımıza, Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a şimdi bizim bir stajyerler olarak mağduruz. EYT kapsamına giremediler. Ama bundan eminim başkanımız buna da bir güzellik çare yapacak. Çünkü zamanında o tarihlerde biz bir stajyerlikte, çıraklıklarda emek verdik. Sanayilerde çalıştık Yağpas içinde. Sigorta kartları bize verildiğinde o yaşlarda sizin başlangıcınız bu. Emeklilikte çok faydası olacak diye söylendi. Ama şu anda bir baktık ki mağdur olduk. Yani meclisimizden, başkanımızdan bundan bir yardım istiyoruz ve Devlet Bahçeli'nin de zamanında zaten bir sözü vardı dahil olacak diye. İnşallah birlikte karar alıp bize bu konuda yardımcı olurlar inşallah. Trakya olarak arkasındayız. Yardımlarını bekliyoruz.